Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. on sekiz Mart iki bin yirmi beş Ankara. Arkadaşlar, en son videomda bahsetmiştim soğukların geleceğini ve fazla yavru atan, nüfusu az olan arılarımıza ne yapmamız gerektiğini, e, sıcak tutmamız gerektiğini falan biraz bahsetmiştim. Şu anda uygulama yapacağız. Zamanım dar olduğu için çok konuyu uzatmayacağım. Şimdi bu kovan, en son videomda bu kovanı çekmiştim. üç dört çıtasında yaklaşık e, yavru vardı. Yavrulu çıtalarda stok azdı. Doğal çıtalarda ballı olduğu için ne yaptık? Doğal çıtalarda ballı olduğu için doğal çıtalardan da daraltma yapamadık. O yüzden, o yüzden hemen ileride hemen ileride ahşap ev yapıyorum. Ev yalıtımına kullandığım şu izocam, e, taş yünü izocam, kaşındırmayan türden bu yani. E, sıkıntı yapacak türden değil. Bunu, kovanımızı buna saracağız. Veya kapak altına bundan koyacağız ki arımız üşütmesin dostlar. Dostlar, bunu bu şekilde çuvalın içine yerleştirdim. Çuvalın içine yerleştirdik. Bakın şöyle çuval içine, görünüyor mu bilmiyorum. Yerleştirdik. Katladık. Bunu saramıyorum çünkü aslında sarabilirim. Şöyle koyacağım üstüne. İnşallah kapak kapanır tabi. Evet, bunu biraz daha inceltmemiz gerekiyor. Bunu inceltebiliyorsun da şöyle ikiye ayırabiliriz. Bunu çuval koymadan direkt bu şekilde. Şurada bir balını alsınlar diye Bağlı çıta vermiştim. Şöyle dışarı taşmayacak şekilde çuvalsız, altta çuval var nasıl olsa kendi çuvalını koyalım. Eksi sekiz, eksi dokuz dereceleri e, gösteriyor. Bu da bu tür arılara sıkıntı yapacak. Havalar ısınır ısınmaz. Evet, kapağın iyi kapanmasını dikkatli olmamız gerekiyor. Kapanması gerekiyor. Evet, yani neden kovanımızı sıcak tutmaya çalışıyoruz? Normalde duvar payında boşluk varsa duvar payına doğru da, ama arada mutlaka çuval e, olması gerekiyor. Direkt arıya temas etmesi arı bundan rahatsız olur. Sonuçta e, tüy gibi bir şey. Çıtalar azsa yana kıvırabiliyorsanız çuvalla birlikte yana da kıvırabilirsiniz dostlar. Daha iyi olur. Şimdi zayıf bir arımıza, çok zayıf bir arımıza e, uygulama yapacağım. Onları da sizlerle paylaşayım. Evet. Bu kovan çok zayıf kaldı. Bakalım hayatta kalabilecek mi? Şöyle ön tarafa koyalım ya da kameramızı. Bu baştaki kovan bayağı bir zayıfladı nasıl olduysa. Ee, anlam veremediğim şekilde. Bu kovanı bir çiteye düşürdüm ben. Çok da güzel yavru atmış. Bunu güzelce saracağız ki iki taraflı arı yavruyu üşütmesin. Yoksa eksi sekizlere, eksi onlara dayanamaz bu arı. Zayıf, kendini tutamaz. Şöyle sarmıştım zaten. Evet. Altta çuval olduğu için direkt uygulamaya geçiyorum. Bakalım bu arı hayatta kalacak mı? Bir çıta bile yok bu arı. Bu şekilde kapatıyorum.
Evet. Bu arı bir çıta kadar bayağı bir zayıflamış. Bir çıta kadar bir arı kalmış bu kovanda. Bakalım. Bu önümüzdeki bir hafta bir soğuk geçecek. Bu bir haftaki soğuklara dayanabiliyor mu? Bunlara da kilit aldım ama takmaya inan zamanım yok. Dediğim gibi e, bitince başlangıç ve e, bitişine kadar e, bir video şeklinde e, ahşap evi sizlerle de paylaşacağım. Şu anda yapım aşamasında e, arı evle uğraştığım için, hobi bahçesinde yaptığım evle uğraştığım için arılarla fazla zaman ayıramıyorum. Dostlar, evet. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet.